Murat Ağırel, ne yediğimiz belli değil. Tarım ve Orman Bakanlığı nihayet taklit tağşiş yapılan ve sağlığı tehlikeye düşürebilecek gıdaların listelerini yayımladı. Listede yok yok. Tek tırnaklı eti, domuz eti, boyalı sumak, boya maddesi kullanılmış çay, bitkisel yağlar ile yapılan tereyağları, tohum yağı kullanılan zeytinyağları. Tanıdığı markaları gören herkes adeta şoke oldu. Sağlığı tehlikeye düşürecek gıdalar listesinin başında Köfteci Yusuf var. Domuz eti tespit edilmiş. Tespit şubat ayında yapılmış. Bu konuda araştırmam devam ediyor. Ama herkes Köfteci Yusuf'u konuşurken asıl skandalı kaçırıyor. Kartal Et ve Et Mamüllerinin, Çatalköprü adı ile sattığı dana etinde tek tırnaklı et tespit edilmiş. Firmanın şube açılışını İsmail Ağa Cemaati'nin Derneği İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu Sakarya Şube Başkanı Mustafa Yüzücü ve firmanın sahibi Burhan Kartal yapmış. Acaba Mustafa Hoca açılışı yaptığı için eşek ve at etinden yapılan sucuk helal olmuş oluyor mu? Ancak bildiğimiz tanıdığımız markaları görünce de insan kötü oluyor. Antep'e gittiğimizde hepimizin aklına ilk baklava ve baharat gelir. Güvenirsin yediklerine, aldıklarına. Yalçınkaya Biber Sanayi adlı firmanın Yalçınkaya Sumak adlı ürününde gıdada kullanımına izin verilmeyen boya tespit edilmiş. Adapazarı, Sakarya'da meşhur olan Balıkçıoğlu sucukları vardır. Dana sucuk ürününde tek tırnaklı eti tespit edilmiş. Firmanın reklamlarında, Balıkçıoğlu sucukları hafif baharatlı katkısız yüzde yüz dana kasap sucuğu notu var. Hepsini yazayım. Karasu Ticaret, Cemal Karasu, Edremit Hanzade markası ile natürel sızma zeytinyağı sattığını iddia ediyor ama analizde zeytinyağı diye iddia ettiği şeyin içinde, gıdada kullanımına izin verilmeyen boya tespiti yapılmış. Türkiye'nin en iyi on aktarı diye haberlere konu olan Ayfer Kavuroğulları baharatları Ahmet Murat Kavur'un, Ayfer Kavur ve Mergen Gıda Sanayi'nin Yeşil Aktar Baharat markası ile sattığı kekiğin içinde yabancı madde tespiti yapılmış. Ankara'nın tatlıcılarından Camuzoğlu adlı işletmenin bir şubesinde Antep fıstıklı baklavasının içinde Antep fıstığı yerine ay çekirdeği tespit edilmiş. Afyonkarahisar'da Ertürk Et ve Et Ürünleri adlı şirket Afyon Bolat sucukları, Afyon Keyfi Sucuk gibi on dokuz sucuk markasında ısıl işlem görmüş piliç tespit edilmiş. Kahramanmaraş'ın meşhur dondurmacısı Tekin Usta'nın yüzde yüz keçi sütünden dondurma diye sattığı dondurmada keçi sütü yokmuş, inek sütü varmış. Mag Süt Ürünleri adlı firma Çamoluk markası ile tereyağı satıyor. Ha işte o sattığı tereyağında süt yağı haricinde yağlar tespit edilmiş. Hakan Gece giden eksi üç metre gıda firması adı altında, Sena Egem'den ve Yeni Ege markalarıyla natürel sızma zeytinyağı üreten firmanın ürünlerinde, tohum yağları karıştırılması tespiti yapılmış.
Efeler Aydın'da bir firma var. İ, A, T, Tarım Ürünleri Gıda Sanayi T İ C, L T D, Ş T İ. Firma kimdir diye geçmiş aramalara baktığınızda hemen hemen her sene bakanlığın açıkladığı listede var. Bu sene yirmi altı marka ile yer almış. Akıl alır gibi değil. Ayvalık, Bir Yudum, Birlik Vakıf, Gerçek Gemlik Zeytinyağı, Grand Yayla, Lüks Gemlik Marka Taş Baskı, Milaskop, Vakfıkebir Birlik Gurme, Saraybahçesi, Yamaç Bahçem, Zeybek, Zeytin Diyarı, Zeytinkent markası ile natürel sızma zeytinyağı satıyorum diye sattığı ürünlerde, tohum yağları karıştırılması tespit edilmiş. Şirket iki bin on yedi yılında kurulmuş, sahibi Ahmet Tuna. Hemen hemen tüm internet sipariş sitelerinde var. Her yılda adı listede yer almış. İzmir Gaziemir'de iki bin yirmi üç yılında Kütahya'da ikamet ettiği belirtilen Murat Değirmenciler tarafından kurulmuş Öz Değirmenciler Gıda diye bir firma var. Ayvalık, Edremit, Gemlik isimlerini kullanarak on altı ayrı marka oluşturmuş ve sözde natürel zeytinyağı satıyormuş ancak analizlerde tohum yağları karıştırılması tespit edilmiş. Aydın ili Köşk ilçesinden Sezgin Çetin, Vakıf Birlik ile başlayan on ayrı marka ile ve sözde natürel zeytinyağı satıyormuş ancak analizlerde yine tohum yağları bulunmuş. Hele bir firma var ki aklınız şaşar. İzmir Selçuk adresli S S C Grup Tarım Gıda ve Bursa Nilüfer adresli Onay Ticaret ikisinin de sahibi Sabri Akın, Ticaret Sicil Gazetesi'ne göre Aydın Efeler'de ikamet ediyor. Bu arkadaş nerenin zeytini meşhur ise ora ile ilgili marka oluşturmuş ve satışa koymuş. S S C Grup adına elli yedi marka, Onay Ticaret adına on sekiz marka olmak üzere yetmiş beş ayrı marka oluşturmuş ve satışa sunmuş. Taş baskı, natürel, doğal diye sattığı zeytinyağlarının tamamı katkılı. Bu firmanın mallarını da tüm internet satış siteleri satıyor. Öztadım, Ege'den, Yeşil Ayvalık, Şirince Taş Baskı, Ayvalık Yörem, Ege Tarım Birlik, Yeni Ayvalık, Ayvalık İncisi gibi yetmiş beş ayrı marka. Ayvalık Ticaret Odası bu sahte ürünleri satan firmaları resmi sayfalarından ifşa ediyor ancak internet satış siteleri ve marketler yine de bu ürünleri satıyor. Ne yediğinizi bilmek için üşenmeyin, adresinden bakın. Tabi böylesine sahtecilik ürünlerinin patlamasının temel bir nedeni var. Ekonomik çöküş. Burada sorumluluk tamamen iktidara ait. İnsanımızı böylesine tağşiş ürünlere mecbur ettiler. Ne yediğimiz belli değil artık.